Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kızılcık marmelatlı tart yapacağız. Bunun için öncelikle yoğurma kabımıza tereyağımızı aldık. Daha sonra unumuzu aldık ve bu iki malzememizi kırıntı olana kadar yoğuracağız makinemizde. Malzeme miktarlarını açıklama kısmında belirttim. Malzemelerimiz istediğimiz şekilde olduktan sonra şekerimizi ilave ediyoruz. Daha sonra da suyumuzu ilave ederek yoğurma işlemimize devam ediyoruz. Hamurumuz kendini toparlayana kadar yoğuruyoruz. Evet, hamurumuz kendini toparladı. Şimdi streçimizi alıyoruz. Hamurumuzu sarıyoruz. Ve yarım saat kadar buzdolabında dinlendiriyoruz. Dinlenmiş olan hamurumuzu merdane yardımıyla açıyoruz. Yağlamış ve unlamış olduğumuz tart kalıbımıza açtığımız hamurumuzu güzel bir şekilde yerleştiriyoruz. Hamurumuzu yerleştirdikten sonra merdane yardımıyla üzerinden geçiyoruz. Güzel bir şekilde kesiyoruz. Kalan hamurlarımızı istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben kurabiye yaparak değerlendiriyorum. Çatal yardımıyla hamurumuza delikler açıyoruz ki hamurumuz kabarmasın, hava alsın. Daha sonra hamurumuzu fırınımıza gönderiyoruz. Evet, tart hamurumuz pişti. Gayet güzel oldu. Şimdi önceden hazırlamış olduğumuz kızılcık marmelatımızı tart hamurumuzun üzerine güzel bir şekilde yayıyoruz. Tabi muhallebi kullanabilirsiniz. İstediğiniz başka bir marmelat varsa onu kullanabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Marmelatlı tartımız hazır. Üzerine istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir tarif. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.